Tabii popülist siyaset uzun süredir dünyada e, hakim.
iki binlerden beri.
Zaten bu Avrupa'daki, evet, yani Avrupa doksanlardan beri belki, yani merkez e, sağ, merkez sol, e, bunların giderek artık içi boşaltılan partilere dönüşmesi ve şu an e, artık aşırı uçlardan, yani kimisi aşırı sol, sağdan, kimisi, kimisi aşırı soldan söylem çalması da e, birebir bununla ilgili. E, çünkü onlar kendi e, duruşlarını, ideolojik duruşlarını zaten kaybettiler uzun süredir. Sol da kaybetti. Yani e, biliyor muyuz? Yani uzun uzun süredir mesela şöyle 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 e, şeyler duymuyoruz. Avrupa'daki sol hareketlerden bahsediyorum. Örneğin sömürgecilik, yani buna karşı bir direniş. Bu tür söylemlerine dikkat edin. Bunlar bile yok yani ki kullanılan e, söylemlere. E, nedir? Yeni söylem işte reform, liberal, liberalizm, modern, modernizm.
Mesela Almanya örneğinden yola çıkarsın.
Yani şu, ben şunu söylemek istiyorum. Bu yeni tip siyasetçi, e, yani şunu doğru bulmam. E, Orban'ı tutup da Kurz'la eşitleyemem. Yani e, evet, yeni tip bir siyasetçi geliyor. Baktığınız zaman belki belli şeyler çıkarabilirsiniz.
Peki mukayese etmem dediniz ama bir söyleyin Avusturya ve Macaristan'daki durumu.
Genç, gençler. Hayır, şöyle mukayese etmem. Yani eder, yani şöyle bir tipoloji çıkarabilirim size. Evet, bir yeni nesil bir şey geliyor diye ama e, bunun e, belli yerlerde tutarlı kıyaslamalar yapabilirim. Ama e, söyleyeceğim yani şöyle, örneğin evet genç bir siyasetçi e, şey geliyor diyebiliriz.
Mesela
E, gençten de ziyade aslında yerleşik düzene hayır diyen, yani artık e, ya da hayır diyormuş gibi yapan bir siyasetçi tipi geliyor.
mış gibi sanki değil mi? Daha çok sloganlarla.
Mış gibi. Mış gibi yani e, yerleşik düzene e, hayır e, makyajıyla gelen aslında statüko, yeni bir statükoyla karşı karşıyayız. Yani Macron e, bildiğiniz statüko aslında ama sadece yeni bir makyajla geldi.
Ama o yerleşik düzene hayır da demedi aslında da.
Sebastian Kurz,
E, ortaya çıkınca ister istemez yerleşik düzenin solunda ve sağındaki iki parti çöküşe geçti.
e, hayır yerleşik düzen yerleşik e, evet yerleşik düzene hayır diyenler e, şu, yani hani şu, bir makyajdan bahsediyorum ben orada zaten.
Hı hı.
Esas yerleşik düzeni sorgulayanlar aşırı sağ ve aşırı sol hareketler, yani ya da yeşillerden bahsedebiliriz.
Hı hı.
En son işte parlamento seçimlerinde görüldü. Yani artık insanlara bir anlam vaat eden partiler kazanacak ve kazanıyor. Bunlar da aşırı sağ ve aşırı sol. Buradaki merkez partilerin fonksiyonu ne? Yani Macron'un partisinin, Sebastian Kurz'un partisinin. Burada gördüğümüz tipoloji şu. Ee, şey, dediğim gibi makyajla geliyorlar. Ee, parti değil, bireyler ön planda. Yani Sebastian Kurz'un hikayesine bakın. Partisini yeniden kurdu. Yani yeniden dizayn etti. Ee, şeyin amblemine kadar, yani partisinin rengine kadar, işte turkuaz yaptı falan. Yeni bir, gerçekten bir makyaj. Yani hani renkten bahsediyorum. Bir makyajlanan bir parti yüzü. Eski yüzleri ikinci sıraya attı, ön plana başkalarını getirdi ama bu başkaları yeni yeni değil. Yani statükonun adamları, sadece yeni yüzler. Dolayısıyla hatta isterseniz e, bununla belki Türkiye'de şey de yapılabilir. Bu bir paralellik de belki görülebilir bazı konularda. Ama e, bir esas fonksiyonları bunların aşırı sağ e, şey frenlemek. Bu frenlemeyi nasıl yapıyorlar? Onlardan söylem çalarak, yani e, bir yandan e, halktan gelen o talepleri tamam biz de farkındayız diyerek şey yapıyorlar, e, durdurmaya çalışıyorlar.
E, diğer taraftan dediğim gibi o küresel hege- hegemonyanın, yani küresel ekonomik güçlerin temsilcisi oldukları için merkeze de aslında çok şey yapmayan, o, onu koruyarak gidiyorlar. Ve e, iki duyguyu görüyorum ben Avrupa'ya baktığım vakit şu an. Yani seçim atma şeylerini e, uzun yıllardır belirleyen iki duygu var. Birisi korku, diğeri umut ve değişim.
Hı. Peki ee, şimdi o iki binler ekonomik krizler peşinden işgal et, işte sokağa çık e, sloganlarıyla daha çok sol söylemle gördüğümüz hareketler e, sanki radikal sağı harekete geçirdi.
İşte diyorum ya, ideolojiler harekete geçti.
Nasıl oldu?
Yani ideolojiler hareket, çünkü e, mesela bakın e, şeyde Avrupa'da siyaset, e, Avrupa'da siyaset çok şey değildir. Yani insanlar
Yani müesses nizama karşıymış gibi çıkan sol hareketler, solmuş gibi, yani sol sloganlarla çıkmış hareketler yer, çıkmışken radikal sağ e, yol alıyor.
e, çünkü dediğim gibi sol sözlerini
Ona devşirebilir.
O küresel şeye karşı bir ulus, ulus, ulusal menfaat figürü öne çıkıyor.
tutamadı. Yani sol sol sözlerin, yani birincisi sol, buyurun hocam.
Düşman, pardon.
Yani e, şunu tamamlayayım. Sol e, sözünü tutamadı. Ben şunu görüyorum şu an dünya, Türkiye'deki seçimlere bakınca da aynı okumayı yapabilirim. E, vaat edilen sözler tutulmadığı vakit seçmen sizi işte bu şeyde yani ce- cezalandırıyor e, tutulmadığı vakit. Vaat edilen şey neydi Avrupa'da insanlara? Demokrasi, liberalizm, her bireyin e, refah e, eşit şartlarda eşit derecede refaha hakkı vardır denildi ama bu gerçekleşmedi. Yani müesses nizamdan benim o işte neoliberalizm, liberal demokrasinin çatırdaması bununla ilgili. Bireyler e, buna iki türlü tepki verdiler dünyada. Birincisi sistem içinde kalarak, e, sistemi sorgulayarak e, aşırı sağ. Yani içeriden bir alternatif bulmak istediler ve bu alternatif sunan şey aşırı sağ oldu. Ee, sol ciddiye alınmadı çünkü solun ciddi bir söylemi yok. Şu an Yeşiller yükselişte çünkü onun sahici bir gündemi var. Bu da iklim e, değişiklikleri. Yani e, gerçeğe tekabül eden bir sahiciliği var. E, diğer taraftan e, bu dediğim gibi ideolojileri hareke, harekete geçiren bir şey. E, sorgulama süreci ve bütün e, müesses nizamın, yani neoliberalizmin kurumları şu an sorgulanıyor. E, Çünkü bakın yani Avrupa'da demokrasi denildi, insanlara şu vaat edildi. E, seçtiğiniz vakit sizin iradeniz e, kararları alacak ve uygulanacak. Peki bakın Avrupa'ya demokrasi diye işletilen şey, sistemler, e, Avrupa Birliği başta olmak, olmak üzere seçi, seçilmiş hükümetlerin, yani milletin iradesini teslim ettiği hükümetlerin verdiği kararla mı yürüyor? Yoksa küresel şirketlerin e, belirlediği e, şeyler üzerinden, mekanizmalar üzerinden mi yürüyor?
Bu en çok iki bin sekiz krizi üzerinden yapılan okumalarda çıkan sonuçlar.
Evet, yani bakın şeyde e, küresel şimdi şunu görüyoruz. Türkiye'de de bence farklı değil. Yani seçilmiş hükümetler sürekli bir kıskaç altında alanları daraltılıyor. Peki nedir bunu daraltan? İşte uluslararası Mahkemeler, uluslararası şeyler, uzman görüşleri, A B'yi dikkate alalım, komisyonlar, yani Avrupa Parlamentosu var ama aldığı kararların neredeyse hiçbir hükmü yok. Yani halbuki orası seçilmiş insanların oturduğu yer. Peki kararı kim veriyor? Yani Polonya'daki köylünün hakkındaki kararı A B'deki atanmış memurlar veriyor. Dolayısıyla bu insanlar da ciddi bir şey yarattı. Yani iradesini görmemesi.
Demokratik açık hissi.
Evet, bunu yarattı. Ha diye şunu diyebiliriz mesela, e, finans merkezleri yine e, hükümetleri kıskaca alan başka bir mekanizma. Diyebiliriz ki S T K'lar, yani burada e, bu şeyi, geçişleri belki bunlar sağlayabilirdi. İnsanların farklı menfaat gruplarını, çıkar gruplarını bunlar temsil edebilirdi. Ama küresel güçler yani oraya kadar sı-, e, öyle sızmışlar ki S T K'lar da artık belli grupların e, himayesi altında. O yüzden şöyle bir okuma yapı yapıyorum ben. Yani Habermas'ın bahsettiği o özgürleştirici demokrasi şeyi çökmüş durumda. Çünkü e, öngörülen hiçbir şey e, e, düşünüldüğü gibi yürümedi. Bunun içine medyayı da dahil edebiliriz.